Ben çok teşekkür ediyorum. Gönlümüz beraber, gönüllerimiz beraber. Gönül birlikteliğinde yolda yürürken müşterek yürüyerek hızlı vaziyette kenetleniyoruz. Bundan sonra Bismillah deyip ayın otuzunu beklemek kalıyor bize. İnşallah hepimiz için hayırlı olur, uğurlu olur. Cenab-ı Allah mahcup etmesin, Cenab-ı Allah herkesin kalbine göre versin. İnanıyorum. Bundan sonra, bundan sonra bu memlekette küçükçülük yapılmayacak. Şehircilik yapılacak. Şehirciliği de kazanarak hep beraber yapacağız. Ben Mustafa Bey'de görüşlerini söyleyecek kanaatindeyim. Mikrofonu kendisine teslim ediyorum. Duygularını bir alayım.
Başkanım, çok değerli basın mensupları. Biraz da geç olsa da yine de şey yerini buldu yani. Taş yerine oturdu. Taşındı, taşındı. Yiğit insan, mert insan, delikanlı insan, onun yanında olmaktan da gurur duyuyor.